Herkese yepyeni bir oyundan selamlar arkadaşlar. Bugün Blazing Sails oynuyoruz. Oyun korsan battle royale oyunu. Oyunda gemimiz var bizim. dört tane mürettebattan kişiler var. Onlarla birlikte karşı takım, karşı gemileri batırarak, karşı takımdaki kişileri öldürerek sona kalmaya çalışıyoruz. Klasik bir battle royale oyunu. Hemen şöyle bir toplayalım lootlarımızı. Oyunda loot çok önemli arkadaşlar. Tabii çoğu Battle Royale'de olduğu gibi. Oy bu çok güzelmiş. Bunu al. Tüfek var mı? Lan tüfeğimi çaldın. Tüfeğimi geri ver.
Kanka bizim gemiye geliyor adam. Bizim gemiye geliyor.
Harbi mi geliyor?
Tıpa çekmeye geliyor.
Dur dur dur, geldim geldim geldim. Bende kılıç var. Seri geliyorum, bekle. Oyunda en önemli itemler arkadaşlar. Birincisi tahta, ikincisi de şey, savaş içkisi. Savaş içkisi canımızı dolduruyor. Oğlum aşağıda. Aşağıda mı lan?
Kanka öldüm öldüm. Canı az canı az.
Vurdum vurdum. Bunda bir şey yoktur kesin.
Ya arkamızda gemi var abi. Allah be.
Daha geliyorlar mı?
Bilmiyorum, o karşı kıyıda gemi var işte, rakip gemi.
Biz de gidelim lan, ben basmaya gidiyorum onlara.
Kanka ben, ben gidiyordum, yolda gördüm adamı.
<laughs> Geri mi döndün orada?
<laughs> Aynen.
Ben de şansıma direkt kılıç vur şey yaptım, biliyor musun, buldum. Adam beni bekliyor bak. Adam bizim gemiye geliyor lan. Adam bizim gemiye geliyor. Adamın arkasındayım şu an. <laughs> La bak bak. Arkandayız, arkada.
Dur dur dur.
<laughs>
Dur onlarınkine gidiyorum. Sen bizimkini öldürürsün. Dur onların kupayı çekip hemen bizimkine geleceğim.
Eee tamam. Tamam dur dur, ben bunu alırım. Oha lan. Oğlum çok vurdu bana. Bana çok vurdu bu. Oğlum ne zaman öleceksin? Adam ölmedi lan. Oğlum hiç loot yapamadık yalnız. Ver ver ver. Ver şunu ver.
<laughs> Niye bize böyle oluyor?
Hep bize böyle oluyor biliyor musun ya?
Bak bak yine sıkmaya başladım.
La birini salın da şunları vuralım. Sal. Sal abi. Sal, top var bende. Sal gülüm sal. Hadi lan. Bunlar ne kadar çok top toplamış. Yok bunlar salmayacaklar.
Gel kanka gel, bir suicide gel gel gel.
Kanki benim hiç canım yok.
Kupa çekmeye gel.
Hiç canım yok. Hiç canım yok benim.
Gel boş ver kanka, gel gel. Ha battı lan adamlar, battı lan.
La ben top atacaktım. Hiç top atamadım ya.
Adamlar battı kanka.
Dur dur. O zaman bir hemen loot'a gidelim.
Dur bakayım dur.
Bu adayı hiç lootlayamadık. Canım da yok benim. Sadece bir tane bıçak aldım. Kılıç aldım, bıçak değil de. Şöyle bir hızlı hızlı gidelim. Ha, burada sandık açmıştık. Hiçbir halt alamadan adam kaptı. Şöyle açılalım da. Ya oğlum çok boktan adaya vermiş ya bizi. Hiçbir şey yok adada. Şöyle tahtaya alalım.
Shut up.
Şuraya geçelim mi? Ben gemiyi götürüyorum. Buradan yelkenler fora. Şu yelkenimizi de indirelim. Tamam. Dümene geçelim. Nereye gidiyoruz? Şuradan çıktıysak yola. Şuraya muhtemelen geldiler. Ee, yine de biz yok lan oraya gitmeyek ya. Nereye gidelim? Kraken'e gidilir aslında. Ama biz yine de şuraya gidelim ya. Buradan şöyle geçelim. Çarpma lütfen. Çarpma. Çok güzel. Bizimkiler nerede o aday? İyi loot çıktı mı Ertan?
Yok kanka. Ne yükseltme var ne bir şey var.
Ne? Yükseltme dedim, ben de yükseltme vardı, basayım onu ya. Şunları da gidip şuraya bir atayım. Üstümüzde şey yok ki. Şu rüzgarın yerine göre bir değiştirelim şunu. Ters duruyormuş. Çevir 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 çevir. Dön abi, dön dön dön. Hadi be, adamlar almış oğlum. Ben bu adadan uzaklaşıyorum. Adamlar almış adamlar. Uzaklaşıyorum ben bu adadan.
Kanka bizim kaptan bir yere götürüyor bizi ama kaptan.
Şu Kraken'e gidiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Şey getirdiler mi savaş ilişkisi? Oha, bir sürü getirmişler. Ben bir canımı doldurayım. Hiç tabanca şey neydi, arbalet miydi? Öyle bir şey vardı. O da yok. Bende sadece kılıç var.
Kanka çat, çatala gidek çatala.
Bu Kraken oyunun ortasına kalıyor lan map'in. Şu rüzgarı bir ayarlayalım ya. Hadi ya biraz hızlı. Şu ters mi duruyor? Bunu düzeltelim. Dön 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 dön. Çok güzel. Buradan bir geçiş yapalım. Şurada asansör olması lazım. Bir asansörü hemen bir alalım. Asansörü aldık. Asansörü alalım diyorum ya. Abim de kafa gitti. Asansöre binelim, bir yukarı çıkalım. Bizimkiler nerede? Ya birisi ta öbür adada kalmış. Yürü yürü yürü. Sağ kır sağ kır sağ kır. Bakayım rüzgar tarafı ne taraf? Şöyle de. Ben şöyle bir kırayım. İnşallah diğer oyun gibi gelir batmayız lan. Burada battıydık yine. Ben gidiyorum. Şu asansörden bir çıkalım. İnşallah burayı lootlamamışlardır. Yürü yürü yürü. Bakalım bir de Kraken'i görelim. Canavar, kocaman bir ahtapot var. Kalenin içinde. İyi, buraya gelmemiş gibiler. Ertan buraya gelebilir misin? Buraya gelmemişler. Bir silah bulayım ya. Bir silah ver oyun hadi bana.
I come, I come.
Ne oldu kanki şipe? Gemi mi var? Bizim geminin etrafında gemi mi var lan? Sanki bir ses geliyor gibi aşağıdan ama. İnşallah. Ya şu okların önemi yok. Balık cephanesinin önemi yok. Yok ya, ses yok. Benim ayak sesim o. Şu arbaleti bir alalım. Al işte. Başka ne atabiliriz? Şu normal top güllesini atabiliriz.
Bir gemi yanaşıyor buraya ama çok uzakta ya.
Çok uzaktaysa gel seri gel. Şöyle bunları alalım. Bayağı top oldu ya.
Hmm, şuradan. Oyunda yüksek bir yerden düşünce hasar yemiyorsunuz. Öyle bir güzel yanı var. Eğlenceli yani. Of canavar abi bak. Tek gözlü ahtapot. Öl. Ne yapıyorsun? Çat. Oralara baksana. Buraya onu bağlamışlar. Şuradan bir geçelim. Şunu da bir kıralım. Ne veriyorsun? İstemiyorum ya ya. Şundan ver. Başka ne var? Lan bizim gemiyi mi sıkıyorlar? Saldırı var. Yelkenler fora. Irgat burada duruyor. Güzel. Şunu ben bir rüzgara ayarlayayım. Rüzgar da ters esiyor ya. Nerede adamlar? Şuradan. Oğlum rüzgar ne tarafa esiyor? Şu tarafa esiyor değil mi? Şimdi bayağı hızlanacağız. Artık map'in ortasına gidiyorum ya. Sağ tarafta.
Sağda var. Çatalın orada kanka. Şu iki taşın arasında.
Taşın arkasında mı?
Çatalın arkasında biraz, evet.
Çatal ne lan? <laughs> Aa çıkmış onlar da.
Aha bak oradalar sağda.
Gördüm gördüm. On... Onlar pro, pro...
Solda da var. Tam önümüzde geliyor.
Onlar pro'ya benziyor ama uzaktakiler ha. Canımızı yakmasınlar. Uy. Lan oğlum tamire tamire. Go go go. Lan oğlum var ya güzel bir silah olsa ben bunlara baskına giderdim de. Dur lan üstlerine gidiyoruz adamların.
Lan map'in ortasına gelmişiz. Ben soldan gidiyorum ya. Biraz safe zone şey yiyeceğiz ama. Zone yiyeceğiz ama. Yapacak bir şey yok. Sağdan girersem üçümüz birlikte çarpışacağız artık. Üç kişilik gemi kalmış zaten. Kanki salacaksın mı? Gözünü seveyim sal. Neyse.
Let me drive.
Neredeler? Okula da orayı biraz zor tuttururuz gibime geliyor ama. Lan bir vursam ne güzel olur ya. Hadi. Adamlar manyak gibi sıkıyor yalnız. Ben de geliyorum, sıkacağım ben de. Canım çekiyor. Hepsinden ver, hepsinden, hepsinden. Lan gemi su alıyor.
Do you like or no?
Şöyle güm. Vuramadık lan. Bu sefer vurduk. Hadi. Lan nasıl vuramadım? Allah Allah. Aa, vurdum bu sefer. Oy, orada büyük bir kapışma döndü yalnız.
Shoot, shoot, shoot.
Adam bizim gemiye geliyor.
Kanka ben de onlarınkine sızacağım inşallah.
Shoot, shoot, shoot.
T N T yolluyorum kanki.
Yolla.
Yollayamıyorum. Adamlar kaçtı ya. Oy, vurdum lan.
Onuş. Eğer T N T'nin şeyine girerlerse bittiler. Hadi. Lan oğlum bat artık ya. Oy, T N T'nin yanına geldi.
Port side, port side.
Kanki çok büyük delik açtım yalnız.
Kanka kapaklarını açıyorum. İçlerindeyim. Aç. Kapağını açtım. Kapak.
Hadi hadi oyun bizde hadi. Kazandık lan. Oğlum helal lan.
Şimdi bizimkini tamir et.
Of be.
Aldık.
Harbi <laughs> helal olsun bize, kazandık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun bu şekilde, oyun acayip zevkli. Biz de bu oyunda birinci olduk.
Oğlum çok iyi kazandık lan.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
To the bone, it's broken up, but how sad.